Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz diye böyle karanlık oldu, bilmiyorum ki neden. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Neden böyle karanlık oldu? Anlayamadık. Bakalım. Arkadaşlar bugün Cuma günü, ayın e, Cuma günü iki bin yirmi dört ve Mayıs ayıdır. Arkadaşlar Cuma günüdür. Ve bugün ayın on altısı olması gerekiyor. Yanlışsa da özür diliyorum. Birden telefonum karardı nedense, ben onu da anlayamadım. Özür diliyorum. Videomu kesmek istemiyorum. Ve yorum yapmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin için alma verme dengesi için. Ve doğrusu size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Çünkü geneldir. Herkes için bir şey içinde var. Ben fincanı görüyorum ama siz göremiyorsunuz. Sadece sesimi duyun yeterlidir sizin için. Arkadaşlar birdenbire valla telefonum ben başladım. Yeni böyle karardı gibi gibi ve aklındaki kişi ve size geliyor. Sizi seviyor. Size geri dönüyor. Gözyaşınız var. Yolunuz var. Ve oldukça sizi yıpratmış gibi ve sevginiz devam ediyor. Aklındaki kişi biri var. Dönüşü var. Bir engel var. Aklı da karışık gibi bu üçüncü kişi sanki bir kurnaz bir sinsi var. Gerçek yüzü sanki kıymetinizi anlayacak, size geri dönecek gibi. İlişkiniz ne kadar yıpranmış da olsun gene arayışın içinden gelecek arkadaş gibi. Çok sizi düşünüyor, çok pişmanlıkları var ve sizde adaletsizce davranmış gibi görünüyor. Başını öne eğmiş, size geri dönüşü görünüyor, kesin dönecek. Engeller aranızda kalkıyor ve bir de düşünceleri pişmanlık ve suçluluk duyuyor. Bu suçluluktan da, bu pişmanlıktan da çıkacak, rahatlayacak gibi. Bir sanki bir kişi sizi peşini bırakmıyor gibi, bir hasabi sinirli, biraz dikkatli olmalısın gibi ve biri yeni girecek gibi ama kalbi senin için atıyor gibi, seni tanıdıkça sevgi ve size verecek gibi sana geliyor.
Ve seni sanki seni mutlu edecek gibi, sanki biraz kıskançlık var. Bu kıskançlıkları yapmayın gibi ve bu ilişki sanki böyle bir gölge düşüyor gibi. Biraz böyle dikkatli de davransan hiçbir şey olmaz. Sadece gibi bir iş haberi olumlu görüyorsun gibi geç de olsa size gelecek bu paranda yolda sağlık konusunda ve sanki üzüntüler bitiyor, rahatlığı bu ağırlığı atacaksın gibi ruhlar sanki çok rahatlayacaksın Allah'ın izniyle gibi. Ve buradan da ve bir kişi var. Bu ikinci kişi size iyi geliyor. Özlemini duyduğunu çok da romantik biridir. Kalbiniz birlikte atıyor gibi bir çift olabilirsiniz gibi. Sıkıntılar, kalp kırıklıkları unutulacak gibi. Bu sizi çok mutlu edecek. Geçmişe ve böyle sünger çek ve mutlu olacaksın gibi. Şimdi bunu üstüne düşmezsen, aynı devam edersen bunu kaybedeceksin bu kişiyi. Sen yalnız kaldığın gibi biraz sanki böyle duygusal gibi diyorsun gibi ve biraz da anlayışsız bir kişi var, biraz tartışmalar var, biraz dikkatli olsan daha iyi. Bir kişi size bir misafir gelecek, bir de bir para hanenize geliyor ve biraz rahatlayacak gibi, biraz da bir maddi durumu yükseleceğin gibi bir kişi seni çok seviyor. Adımlar atacak gibi, çünkü bu kişi duyguları var da açılmıyor gibi, içinden gibi saklıyor gibi. Çok onu istiyorsun gibi bu kişi sanki sizi böyle diyor, yarın evleneceğiz, o bir gün nişanlanacağız, seni anamla tanıştırırım, babamla tanıştırırım, amcamla tanıştırırım. Böyle siz sürüklüyor bir erkektir, bir kıza böyle yapıyor, bir bayana. Bununla biraz olmasın gibi ve siz çok seviyorsun gibi biraz kıskançlık aranızda var gibi. Ama sizden başka da kimse yoktur doğrusu ve bir kişiler sanki diyorsun ki vallahi bu aldatıyor beni, biraz bayanı şüphelendirmişsin ama gerçekten sizi aldatmıyor. O gözyaşınız dökülüyor, ağlamışsın, üzülmüşsün. Bir telefon haberi bekliyorsun, iki müjdeli haber de size gelebilir arkadaşlar gibi. Sevgisi de gerçek. Siz tek varsınız, başka kimse yok. Ve ne yaparsan yap. Sizin çabanız sonuç verecek. Çok güzel bir e, evleneceksin gibi.
Uyumlu bir çift oluyorsun. Birbirinizin kalbinizi kazanacaksın gibi, bu ilişkinin kıymetini bil gibi. Bu sürpriz var. Bu sürpriz de yoldadır, geliyor ve ilişkinizden de mutluluk olacak Allah'ın izniyle gibi, mutlu olacaksın gibi. Bir değişiklik var. Yani bir ilişki, yani bir macera, yani de bu ilişkide canlanacak ve heyecanlı bir durum gelebilirsin gibi ve aile zorluklar ve engeller var. Cesurca sanki bir değişeceksin. Bu zorlukların üstesinden geliyorsun gibi, engelleri de yavaş yavaş kaldıracaksın gibi. Bu yeni kişi çok sakin, sabırlı gibi, daha sizde anlayışla karşılıyorsun gibi. Cahil biri değilsin, akıllı, okunmuş bir kişiyi görüyorum ve kendini de güvende hissediyor ve bu kişi sizi koruyacak ve kollayacak, size yardım edecek gibi, sizi mutlu edecek gibi ve doğrusu gibi. Ve buradan da canım, bu aklındaki kişi kendine güvenmiyor, size karşı da güvenmiyor, sizden de gitmiyor ve bu ilişki kararsız gibi davranıyor gibi, biraz sanki kavgacı ve sinirli ve çok da sinirli gibi görünüyor. Bunun idare etmekten zor biridir ama ilişkinizi adım adım yol alıyor gibi, acele etmene gerek yok. Güzel bir gün geçireceksin birlikte. Güzel bir anı olacak ve kalbin kırılsan da sevgisi çoktur, sizi seviyor. İnatçı hayatta çok da bu durumdan devam edecek size karşı. Onun zayıf noktası sizi seviyor çünkü biliyorsunuz gibi, sizi mutlu ediyor gibi. Ve buradan dağlar, yıldızlar var. Yani heyecan verici bir haberler alabilirsin gibi. İş arıyorsun, iş yapacaksın gibi. Yükseleceksin Allah'ın izniyle gibi. Sanki bir yıldızlar da size rehberlik yapacak, yol göstericiniz olacak gibi görünüyor. Ve başarıya ulaşacaksın gibi. Ve buradan da sanki yavaş yavaş büyüyeceksin, canlanacaksın gibi. Bu duygusal biraz çok daha rahat olacaksın. Yeni bir ilişki, bir de yeni bir ilişki de olabilir. İki ilişki arasında kalabilirsin gibi bir şey sanki buradan da bir köprü geçmişten gelen bir hale bu bağlantı duruyor. Eski sevgiliniz peşinizi bırakmıyor gibi, sizi endişelendiriyor gibi Ve buradan da fincanınızda gördüğüm kadar yani biri gireceğini görüyor, seni mutlu edeceğini düşünüyor gibi. Hanenize çok böyle yakın kalbinize gireceğinizi görüyor. Bu kişi ve seni mutlu edecek biri olacak, seni yani bir renk verecek, seni mutlu edecek. Bu yeni bir neşe, bir huzur kaynağı olacak gibi ve eski sevgilinizi sanki sizi çok düşünecek, çok güzel bir dönüş noktası olacak gibi görünüyor. Bir de arkadaşlar buradan bakıyorum gibi bir sanki giderek sanki sanki ne kadar sevdin. Her gece seni düşünüyorum, üzgünüm, üzülüyorum. Aklımda sen varsın, fikrimde sen varsın. Sürekli bir tabağınıza da bakalım arkadaşlar. Niyet edeni etmeni herkese gelsin her zaman. Arkadaşlar videom karanlık görünüyor. Birdenbire ben açtım. Telefonum böyle oldu. Artık geri çeviremedim. Sesim gelsin yeterlidir. Kusura bakmayın. Çünkü elimde değil. Telefon haberiniz var. Bir hediye size geliyor. Ve iki kişiyi peş peşe el ele tutuşmuş bir yola gideceğini, bir niyet edeceğini görünüyor. Ve hayatınızdan sanki onu istiyordun, başkasını istemiyordun gibi sevgisi var, sizi seviyor. Ve buradan da bir uzun bir süre sanki e, gelmemiş biri size gelecek gibi. Sevdiğin kişi kendini toparlamaya çalışıyor. Sanki sizi unutmak için bir yerlere gidiyor, kendini biraz seni unutsun gibi ya da aklından çıkarsın, çıkaramıyor. Oradan biraz böyle uyalıyor. Acaba ben ne yapabilirim gibi. Bunun çabasını versen de